Sevgili gençler, İstanbul Fuar Merkezi'nde tercih fuarında standları gezmeye, kıymetli hocalarımızla röportaj yapmaya devam ediyoruz. Bakalım sırada şimdi İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin standı var. Yanımızda da çok kıymetli bir hocam. Mühendislik Fakültesi Dekanı kendisi, aynı zamanda rektör yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Hakan Hocaoğlu ile beraberiz. Hocam merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Hocam gençlerle vakit geçirmek nasıl?
Çok güzel, çok heyecanlı ve çok dinamik bir ortam. Ben bu kadar beklemiyordum ilk gün için. Gayet güzel. Başarılı.
Peki en çok sohbetlerde neye denk geliyorsunuz? Ne soruyorlar?
Genellikle üniversitenin imkanları üzerine sorular geliyor. Biz de elimizden geldiği kadar üniversitemizi, fakültemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Mühendislik fakültemiz Küçükyalı'da 5 bölümden oluşuyor. Gerçekten dinamik bir üniversite ve fakülte. En büyük özelliğimiz Ticaret Üniversitesi'nin, Mühendislik Fakültesi'nin Teknopark'la olan ilişkimiz. Teknopark İstanbul'un ortakları arasındayız. Aynı zamanda bir kuluçka merkezimiz var Küçükyalı'da. Öğrencilerimizi proje temelli olarak eğitime tabi tutuyoruz. Genellikle bunları anlatmaya çalışıyoruz. Farkımız bizim eğitimimiz ve kadromuz.
Hocam şu mu? Yani bir öğrenci sizinle birlikte çalışmaya, öğretim görmeye, eğitim görmeye başladığı zaman zaten aslında çalışma dünyasının ve üretim dünyasının, bilim dünyasının içinde oluyor.
İçinde oluyor. Aynen laboratuvarlarımızla ve kuluçka merkezimizde. Fakültemizin giriş katı kuluçka merkezi. İstanbul Teknopark'ın bir uzantısı, Teknopark İstanbul'un bir uzantısı. Teknopark İstanbul Türkiye'nin en büyük teknoparkı.
Evet.
Biz onun ortağıyız ve kurucu ortakları arasındayız. Aynı zamanda Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nin de paydaşları arasındayız. Bunlarla birlikte programlara dahil olacaklar, eğitimler alacaklar. Doğrudan üretimin ve endüstrinin içinde olacaklar. Fakültemizin en büyük özelliği bu. Farkımız da bu. Bir farkınız olsun bizimle. <laughs>
Hocam bu ara bir kitap okuyorum, seveceksiniz.
Çok güzel.
Bir Mühendis Gibi Düşünmek, okuduğum kitabın ismi.
Çok güzel.
Şimdi ben mühendislerin, mühendis gibi düşünmenin peşinde olan, bunu seven biriyim. Çünkü hep çözüm odaklı bakmak, daha geniş yani resmin dışına çıkıp dışarıdan bakmak gibi özellikleriniz var. Şimdi bizim ülkemiz dinamik bir ülke. Öğrenciler, veliler sık sık değişen kurallarla, kanunlarla, eğitim sistemiyle karşı karşıya kalıyorlar. Bundan şikayet edebiliriz ya da buna bir cevap verebiliriz, bir reaksiyon oluşturabiliriz. Bir mühendis bakış açısıyla gençler için mesela bu senede kontenjanlar azaltıldı, bir hareket oldu, bir panik oldu, bir şey oldu. Genel olarak nasıl bakmak hayata ve böyle şeylere lazım ki üstesinden gelebilelim?
Bunlar kaçınılmaz. Hele bizim ülkemizde, dünyada da böyle. Her şey dinamik. Önemli olan uyum sağlayabilmek. Uyum sağladıkça probleminiz yok. Problem gelir, analizinizi yaparsınız, çözümlerinizi, alternatiflerinizi üretirsiniz ve uyarsınız. Bu hayatta kalmak, devam etmek için en büyük tavsiyem bu benim için.
Yani bir problem gördüğümüzde aslında aynı zamanda onun içinde çözümünün de olduğunu.
Olduğunu muhakkak. Çözümsüz bir problem yok. Her şeyin bir çözümü var, alternatiflerimiz var. Doğru alternatifi, doğru tercih yapabilmek önemli olan. Tercihiniz doğru olduktan sonra, yanlış olsa da çok büyük problem değil. Önünüzde uzun bir yol var, değiştirebilirsiniz.
Hayat sizin.
Hocam sizi biraz gençliğinize götüreceğim şimdi son olarak vedalaşmadan.
<laughs>
Biraz magazine girelim.
Tamam.
Siz tercih yaparken o zamanlar tabii şimdiki gibi önce puan gelmiyordu. Tercih yapılıyordu. Sonra ne olduğu anlaşılıyordu.
Yıllar çok büyük bir belirsizlik vardı. Evet. Ama şöyle de bir avantajı vardı onun. İstediğinizi tercih edebiliyordunuz. Puanınıza göre tercih değil, hedefinize göre tercih yapıyordunuz. O bir avantajdı. Şu anda puana göre tercih yapıyorlar. Benim tavsiyem hedefiniz neyse ona göre tercihinizi yapın. Mutlaka gönlünüze göre olacaktır. Bir yanlışlık yaparsanız da yeni imkanlar çok geniş. Tekrar yerleştirme mümkün. Yeni kontenjanlar açılıyor. Yeni tercihler yapabilirsiniz. Dolayısıyla korkmayın, tercihinizi yapın. Tavsiyem bu.
İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi Dekanı Mehmet Hocam'la beraberdik. Kendisi çok güzel şeyler söyledi. Hem fakülteyle ilgili, okulla ilgili, aynı zamanda da öğrencilik ve mühendislik bakış açısıyla ilgili. Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşürüz.